Evet arkadaşlar, İso'nun hesap şifrelerini, bilgilerini, bütün hepsini aldım ve İso'nun hesabına giriş yaptım. İso öyle şanslı ki adam 10 UC'ye bile motor çıkarıyor.
Evet, motorumu göster amca herkese.
<laughs> Dur oğlum dur. <laughs> Motorunu arıyorum şu an.
Bütün motor severlere.
Nerede motor, nerede oğlum?
Motora binmeyi sever misin amca?
Yok sevmem. Hiç sevmem hem de. Abi götümüz falan donuyor. Evet arkadaşlar, İso'nun 10 UC'ye çıkarttığı motor. Bizim de kullandığımız motor.
Sanat eseri baba.
Baba bırakıyorum. Bir şey demiyorum.
Lan motorumu yapsana ya.
Motor mu ya? Ya tamam, onu sonra yaparız.
Allah Allah ya. Ben unuturum ben onu.
Evet arkadaşlar, şimdi bunun peşinden ya o bir şey olmaz ya.
Unuturum ben onu, yapsana. Ya yap ya, unuturum ben ya, Allah Allah.
Bunun peşinden Memati'nin kutu açılımını yapacağız. Onu da buna ekleyeceğiz. Nerede oğlum, ben niye göremiyorum?
Şimdiden iyi seyirler arkadaşlar.
Şimdiden iyi seyirler. Bir de konuğumuz var. Geçenki videomuzda olduğu gibi. STU konuğumuz. STU hoş geldin.
Hoş bulduk. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar.
Ama kimin bu kanal be kardeşim?
Evet arkadaşlar.
Bu kimin be?
<clears throat> Abicim kanal herkesin. Bakalım İso'nun şansı bu premium kutusunda da devam edecek mi?
Oo, nasılsın İso?
Evet, bir tek ben basacağım arkadaşlar benim kanalım olduğu için.
İso nasılsın?
Abi yok öyle bir şey. 25 premiumum varmış.
İyi amcaoğlu, sen nasılsın?
İyi be.
İyi gidiyor be. İşte yatıyoruz Ramazan'da.
İyi baba siz konuşun, ben burada bir tane atıyorum.
Ha, Ramazan'da dinleniyoruz.
Hadi bakalım bismillah.
Niye basıyorsun arkadaş ya?
Abi bir tane atacağım ya. İyi ki benim olsun ya.
Ben bu kutularda çok şanslıyım aslında da senin gibi şanssız biri yüzünden kendime ben hep tek atarım normalde arkadaşlar.
Oh. Şanslısın, daha deminki videoda gördük. At ulan. 25'ini de kendine at.
İbneye.
İbneye bak. 25'in ibneyi kesmiyorum. İbne güzel ya.
Ah be, bas amcaoğlu.
Amcaoğlu İso'ya bir yakışmaz mı bir gömlek? Üç gömleği.
M716 yakışırsa şöyle.
Pezevenk gömleği yakışmaz mı? Bence yakışır. İso'ya buz mu oğlum? Burada buz yok ya. Ne açtığını bilmiyorsun oğlum sen.
Ben de bas.
Şey, UMP ya. Bu istediğim UMP vardı ya.
Aynen baba. UMP abi, UMP'yi çok beğendim. UMP de yok bende.
Sana onu çıkartacağım bugün.
Dur yavaş git ya, videoyu bitirdin hemen ya.
Ben atıyorum. Ha tamam ya o zaman. <laughs> İso UMP büyüsü yapıyorum.
UMP'ye bak ya.
İso sen duaya başla.
UMP müthiş abi, müthiş müthiş. Bayıldım UMP'ye.
Bakın beyler. Buna 7 defa basıyorsunuz. Sonra bu adamı ters çeviriyorsunuz. Sonra açıyorsunuz baba, premium'dan çat diye UMP çıkıyor. Bak, izleyin. İzleyin baba. Bak şak dedi. Evet. Kaldık. Her zamanki gibi.
Oraya onu koy.
Oğlum ST Memati. Konuğumuzun nereye gitti?
Konuk kaçak arkadaşlar bu arada.
Sigara içmeye gideceğim.
Pezevenk oruç. Neyse o
O kadar büyük ki konuk kayboldu arkadaşlar.
Aynen abi.
Konuk. <laughs> Oğlum neredesin? O da köpek çağırıyormuş gibi bir şey oldu.
Abi bu nedir ya?
100 abi, 100 çıkardı.
İyi iyi iyi. Oğlum bu premiumda harbiden hiçbir şey çıkmıyor lan.
Şerefsiz lan bu premium. Açmayın arkadaşlar ya.
Yok oğlum öyle deme. Atsınlar ya. PUBG'de bir yerden kazansın. Biz de atalım bak şunu.
Abi garantim nerede?
Bu benim kendim. O garanti değil.
Garanti değil mi? Emin misin?
Bir sonraki garanti.
Garanti.
8 abi, 9'u verecek.
Geldi.
9'u verecek şimdi. Ver baba. Bak onu veriyorsun.
Hop.
Garanti. Ver UMP'yi oğlum. Hadi oğlum. Ver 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 ver.
Bence Saki'ye de şey çıkacak.
Palton.
Yengeç kafa.
Kafa mı?
Ya palton ya yengeç kafa ya da amca çıkan en son mavi şey.
<coughs>
Abi biliyorum biliyorum.
Yengeç kafa abi. Abi biliyorsun ya.
Yengeçin kafası çıktı abi. İso'ya da.
Şerefsizsin.
Abi basayım be.
Premium.
Bir bırakın da bir basayım be.
Bırakın da biraz adam bassın be kardeşim be.
Al konum. Ay konuk bas ya baba. Evet arkadaşlar bana değil.
Sana basacağım şimdi göreceğim.
Bu kaçıncı basış? <laughs>
Bu ilk defa basıyorum.
Oğlum sen de her videoda ilk defa.
Yeter be kardeşim.
Mao geliyor mu oğlum, bak kutu bitiyor.
Tamam çöz hadi çöz.
Memati'nin bilgilerini alamazsak açılış yapamıyoruz. Bu da böyle bizim bir kötü.
Benimkini ne zaman açacaksın?
Seninkini de bekliyoruz işte ya birkaç güne.
30 olayım da bari 3 tane garanti alayım.
Tabii. Ya da istersen 25'i açalım bunu.
Beşi zaten alırsın amca.
5'i sonra zaten kendin açar garantiye alırsın.
Bas baba.
Oluyor mu öyle?
Oluyor amca olmuyor.
Oluyor oğlum. 20, 10, 20, 10 yok, 19 günü var.
Bir kere basacaksın diye bir şey yok mu?
Aynen 19 günü var. İso hep açıyordu, ben dedim biriktir abi. Belki dedim şey olur.
Ne olur?
Biriktir dedim video çekeriz.
Video 3 dakikada bitti.
Bir dakika lan. Aha abi 4,5 dakika olmuş ha.
Tamam diyelim. Kaç olmuş baba?
15 olmuş. Bir yoruldum, bir UMP büyüsü yapsana ya.
Vermez abi bu. Hakikaten bu premium var ya şerefsiz ayarlamış onu.
Bana çıkacak ya bu.
<clears throat> At lan. <clears throat>
Bana çıkacak derken benim videoda bana çıkacak kendime.
Ha senin videoda. Senin şifreni bilirim değil mi?
Facebook'ta mı ya? Ben Facebook'ta girmedim ki herhalde. Bilmiyorum ki.
Nasıl gittin abi?
Oo, baksana müthiş bir şey çıkıyor.
Takunya verdi abi.
Hamamda giyersin. <laughs> Bu sefer garantiye bak, ben basayım kesin şey gelecek.
Oğlum benim garantiye de sen bastın. Aldık yine kafasını.
Onunkine kendi bastı ama.
Bas amca.
Yine kafa çıkardım size.
Al hadi ben bunu. Evet kafasını bir türlü çıkarıyorsun da bakalım. Bir tane lavuk şey yapmış. Arkadaşının böyle hesabını alıyor. Şey demiş, takipçimizin kutu açılımı yapacağız. <laughs> Ben öyle mi deseydim, ne yapsaydım?
He.
Abi evet, hem takipçi hem izleyici hem oyuncu adam gamer ya. Dedesi gamer lan bunu.
Teşekkürler.
Abi al.
Garanti de çıkar.
Bana da aynısını çıkarttın. Bana da garantide aynısını çıkarttın. Abi senin bu kafalardan çektiğin nedir ya? Ya çok seviyor musun kafasını ya?
Ben benimkini de çekeyim.
Çekelim baba bu seninkini çek.
Memati bulamayacak sizi bugün.
3 tane şey var.
Gene çıktı aynısı ya.
<clears throat> Senin G paran falan var mı oğlum? Abi yok. Yemin ediyorum oruç başımıza vuruyor ayrıyeten.
2000 G var bende galiba. 2000 mi?
Bak gene aynısı çıkıyor ya.
1700 ne abi?
Allah son bir tane daha attım lan.
Bas amca.
Abi.
Son kaldı zaten ya.
<laughs>
3 tane kaldı. 2.
Abi yok, yemin ediyorum yüzümüz gülmüyor ya. Fakirin yüzü gülür mü oğlum? Gülmüyor.
Gülüyor mu diye.
Ölmüyor baba.
<laughs> Gülmüyor baba. Bizim de şansımız bak çatırtı patırtı. 3 UMP.
Tek atılır. Böyle tek atılır baba.
Kim bastı? Sen mi bastın ben
Baba
Ben bastım abi.
mi?
ben bastım lan.
Ya bastım ya.
Abi ben bastım ya.
Ben
Tamam ben bastım, deli misin?
Oğlum ben bastım bak.
bastım oğlum.
Lan yürü.
Ya.
Abi ben bastığımı tanırım abi.
Abi şuna bak ya. Ben giderim.
Ben terk ederim abi.
Git lan.
Terk ederim lan ben burayı.
Ben bastığımı tanırım abi.
Abi tamam siz gidin, ben devam ederim buna.
Yeter abi, ben
Abi.
Çıkardım abi.
bastığımı tanırım. Videoda görürüz.
Tek çıkardım Memati.
Videoda görürüz abi.
Görürüz. Görürüz abi.
İso son bir tane kalmış vallahi, şansa bak.
Ben bastım işte.
Abi ben bastım ona ya.
Sen basmadın bir kere. Sen bastın, sen bıraktın. Sen değilsin. Ben bastım.
Ben bastım oğlum.
Ne gel abi şimdi?
Abi al, biz de tek attık. Bu da başlık bir şeyin başlığı.
Amca parçala hemen. Parçala UMP'ye bakalım bir. Müthiş abi, müthiş ya.
Abi ya adam şimdi nasıl sövmeyecek?
Abi istedik geldi baba. UMP isteği de geldi baba.
Nasıl sövmeyeceksin ki bu PUBG'ye? Biz o kadar atıyoruz baba. Biz o kadar atıyoruz. Oğlum sana hiçbir şey çıkmamış.
Süreli gelmemiş amca.
Şuradan UMP'ni bir bulabilirsin.
Al baba UMP'mi al. Bundan sonra UMP oynayacağım abi.
Sen alışsana.
Bebek gibi abi UMP ya.
Daha ilk miymiş lan senin?
Evet. Müthiş durdu baba.
Abi.
Yoldu silah müthiş durdu.
<clears throat>
Şuraya geç.
Abi.
Evet tek attım oğlum UMP'ye.
Ya ne abi yeter, ben açtım oğlum
Hala tek attım diyor. Abi ben attım ya.
Abi ben açtım.
kutuyu.
Abi ben açtım kutuyu.
Manyak.
Attı.
Uğur beni aramışsın yazmış. Abi videodaydık, sen istek atıp duruyordun. Neyse İso'cum hayırlı uğurlu olsun. Memat şifreni bulabildin mi oğlum?
Teşekkürler amca. Silahı bir yaklaştır amca ya.
Hallettim abi.
Neyine yaklaş ya?
Yazma ya.
Bir şey mi varmış?
Yazma şerefsiz ya.
Var abi.
Oğlum öyle bir şey yok lan.
Tamam neyse hadi bırak.
Ne oldu?
Silah yakınlaşma diye bir şey
Tek
Nasıl ama
yok.
çıkardım.
UMP? Tek attım.
Tek attım UMP'ye.
Bende neler var, bende neler var.
İso'yu da benim gibi giydiriyorum baba.
Siz onu görün.
Buldun mu?
Giydirim abi beni öyle ya. Hallettim ya.
Evet arkadaşlar.
Tamam, şifreyi bulmuş.
Şifreyi buldun mu? Tamam.
Sıfırladım ya.
Evet arkadaşlar, Memati'nin kutu açılımına geçiyoruz.
Devam.
Teşekkürler.
Teşekkürler, iyi seyirler.
Geç.